Günaydın dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İlkdoğu, biraz önce bir sürü short videosu çektim ve makyaj koleksiyonuma yeni girecek ürünleri de seçmiş oldum. Likit aydınlatıcı şu hem dudak hem yanak ürünü mükemmel, keşke bir tane daha alsaymışım. Ondan sonra bir tane şöyle mor bir dudak parlatıcımız eklendi. Biraz önce size bir sürü short videosu çektim çünkü bu videonun içerisinde zaten göreceksiniz diş çekimi işlemim olacak. O yüzden şişer mişer hani diş tarafım video falan çekemem de ben de sizlere stok videolar ayarladım. Bildiğiniz gibi bir süredir makyaj ürünleri almıştım ve bunlar duruyordu aslında bu an içinde işte. Bir sürü shorts çektim sırasıyla onları ben de diş sürecinde iyileşirken dişim sizler de o videoları izleyeceksiniz. Ama kendime çok güzel ürünler keşfetmiş oldum. Mükemmeller. Bence indirimlerde kesinlikle bir şans vermelisiniz. Özellikle şu Drop It'i. Evet. Buna bayıldım gerçekten, bu çok güzel. Hatta şu anda yanaklarımda da bu var. Şimdi hızlıca kahvaltıya gidelim. Ben çok acıktım. Günaydın. Bugün diş çekimi günü. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Sonra da artık yavaş yavaş süreç geliyor.
Kahvaltımız bu şekilde diş çekiminden bir gün önce ve oldukça gerginim gördüğünüz gibi. Kafamda çok kurdum. Gerçekten hiç öyle düşündüğüm gibi olmadı çok şükür.
Herkese yeniden merhaba. Bugün 20 yaş yarı gömülü diş çekimi gününe hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Günün anlam ve önemini belirten <laughs> stresimi yeneyim diye şöyle koyu bordo ojelerimi sürdüm. Kırmızı koyu bordo çok güzel oldu bence. Işıltılı bilekliğimi de takacağım. Hiçbir şey olmamış gibi, her şey çok normalmiş gibi. Ki stresten şurada ağrılı bir sivilce çıkardım. Bu da tam dişimin çekileceği yere denk gelmesi bir tesadüf mü artık orasını bilemiyorum. Gerçekten çok gerginim, çok korkuyorum. Aslında hani ben geçen sene bildiğiniz gibi normal bir diş çektirdim ama bu dişin hem 20 yaş dişi bu bir. Hem ameliyathane ortamında çekilecek bu iki. Hem de komplikasyon riski var bu da 3. Ki geçen sene anneme de komplikasyon riski var denilmişti eline iğne girdiği için. Ben o ameliyathanenin kapısında tek başımaydım bildiğiniz gibi. O kapının önünde olmak ayrı bir şey, içeride olup o korkuyu, o acıyı yaşamak bambaşka bir şey. Ah, ağlamak istemiyorum. Sizin yanınızda ağlamayacağım. Bugün sizin yanınızda ağlamak istemiyorum. Çünkü yeter bence ağladığımız bu kadar. O yüzden her şey çok güzel olacak. Nasıl başlarsan öyle gider derler. Ben gülerek gireceğim. Dediğim gibi ojelerimi sürdüm. Birazdan kırmızı ışıltılı bir bilekliğim var. Onu da takacağım. Belki saçımı da şöyle bir maşalarım, toplarım. Yani kısaca sanki okula gidiyormuşum, okula giderken böyle süsleniyormuşum gibi süsleneceğim. Ve diş çekimine doğru yola gireceğiz. Evet, sonra görüşürüz. Dostlar, biraz önce klinik beni aradı ve hani zamanında gelecek misiniz diye sordular. Benim şimdi hemen şu ojelerimi hızlıca bir düzelteyim, saçım başımı toplayayım, hazırlanayım ve artık çıkalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Allah'ım sen yar ve yardımcım ol ya Rabbim. Oy, çok korkuyorum. Hadi sonra görüşürüz o zaman.
Saçlarımı gerçekten maşaladım. Kendimi görmek istedim. En iyi halimle görmek istedim. Ameliyathane ortamı beni çok korkutuyordu. Ama doktor dedi ki bazı hastalarımız korktuğu için ameliyathane ortamında çekmiyoruz. Normal diş polikliniğinde çekiyoruz dedi ve benimki de o şekilde oldu. Ve korkularımı birazcık da olsa yendim bence.
Evet, geldik. Ha tamam, gel gel sen gel. Evet, geldik ve hadi bakalım başlıyoruz. Gittiğim klinik Dentahome. Çok güveniyorum kendilerine. Umarım gerçekten hani her şey çok güzel olur. Ve buradan çok mutlu bir şekilde ayrılırım ve işlemlerime burada devam ederim. Daha birçok diş işlemim var. Bekliyorum. Heyecanlıyım. Hadi gidiyoruz. O zaman sonra görüşürüz. Her şey yolunda. 20 yaş dişimi çektirdim. Bana hiç sorun çıkarmadı. Hatta şu anda Ebru ile beraber biraz gezeceğiz. Ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi okula gideceğim. Her zaman yanımda olan canım dostum. Seni çok seviyorum Ebru'm. Canım iyi ki varsın. Hadi gel geziyoruz o zaman. <laughs> Hiçbir şey yokmuş gibi gidip Fulle'ye gezeceğiz. Market gezeceğiz. Ay, çok şükür doktoruma çok teşekkür ederim. Yasin Bey'e çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Sonra görüşürüz.
Salı pazarından böyle bir kartlık aldım. Uzun zamandır bir kartlık istiyordum. Böyle küçük çantalarımın içine koymak için hem de pratik olur diye düşündüm. Ve şöyle mor bir kartlık aldım. Burada böyleyim. Çok şükür bir ufak bir şişlik var gibi. Evet, ufak bir şişlik var gibi. Dudağımın yarısı tabii ki uyuşuk. Ama gülümsüyoruz. Yani yüzüm gülüyor. Kahküllerimi de hemen şöyle düzelteyim. Hiçbir şey yokmuş gibi. Böyle geçti bakalım. Çorba içiyorum. Normal böyle tabii ki hazır çorba, ev yapımı çorbası gibi olmaz ama olsun, yine de iş gördü. Bence gayet güzel. Şöyle bir şey, anestezinin etkisi gidince gerçekten ağrılar çok fazla artmaya başladı. Ağrı yapıyor diyorum burada da zaten. Maalesef biraz o ağrıyı çekmek sıkıntı. Hiçbir şey yokmuş gibi hemen yüzümü tonikliyorum.
Günaydın. Diş çekiminin ikinci günündeyiz bugün. Ağrılar birazcık sıkıntı yaratıyor. O yüzden şimdi birazcık bir şeyler yiyeceğim. Kahvaltıya geldim. Bakalım nasıl geçecek günümüz. Biraz acıyor.
Vizeler artık iyice yaklaştı. Ders çalışmadan olur mu? Tabii ki olmaz. Burada ne çalışıyorum ben acaba? Şu an gerçekten kendimle ne çalıştığımı bilmiyorum ama yani ders çalışıyorum. Güzel güzel konuları yetiştirmeye çalışıyorum. Daha sonradan süslendim. Güzel güzel oh pembiş pembiş oldum. Her ne kadar birazcık ağrı yapsa da azıcık ağzımı açabiliyorum. Bence gayet iyi. Hadi o zaman derse gidelim. Ders kaçmaz yani, beklemeye gelmez. Evet, burada da iyi prens kötü prens. Evet, eski Türkçe dersindeymişiz. Çarşıyı birazcık Ebruş'umla beraber geziyoruz. Burada İmam Hatip durağının o taraftayız. Limon mağazasına gidiyoruz. Limon mağazasından bir şeyler alıyorum. Oradan Berfitoş'uma ufak ufak hediyeler aldım ama tabii bunu videonun içinde göstermemişim. Onu fark ettim, olsun.
<laughs> Yorgunluktan bittik. Hadi bakalım iftara doğru gidelim. Çok soğuk ya, dondum.
Burada ilk defa bir vakıftan yemek yiyorum ve bu da onun fotoğrafı. Ayhan Şahin Vakfı'nda ilk defa böyle bir yemek yedim. Güzel bir deneyimdi. Akşam oluyor, ben yine hüzünleniyorum ve günlük yazmalara dalıyorum. Evet, böyle bir huyum var. Tada! Bu da benim ilk sahur yemeğim. Evet, oruç tutuyorum.
Herkese yeniden merhaba. Diş çekiminin üstünden tam olarak şu anda 3 gün geçti. Birazcık size konuşalım bakalım neler oldu bu süreç içerisinde. Niyetliyim bu arada. Çok şükür zaten tutmak istiyordum. O yüzden şu anda orucumu da tutuyorum. Allah kabul ederse inşallah. İlk gün ben hep söyledim size. Vlogların içinde de hep söyledim. Kesin kafamda çok kuruyorum, çok kuruyorum dedim. Evet, gerçekten kafamda çok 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 daha fazla kurmuşum. Her ihtimal düşündüm. En kötü ihtimal düşündüm. Bayılmadan tut da fenalaşmaya kadar. Keşke YouTube'dan video izlemeseydim. Diş çekim videosu. O biraz sanırım psikolojimi bozdu diye düşünüyorum. Onun haricinde gerçekten çok kolay bir işlem oldu. Yani şükürler olsun, ne kadar şükretsem az. Bu diş böyle pıt diye yerinden çıktı. Tabii ben de sabrettim, orası ayrı bir konu ama dişimi bu arada Denta Home ailesi diyeyim artık. Denta Home'da çektirdim. Yasin Bey çekti. Çok değerli doktorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok işinin ehli bir insanmış kendisi. Gerçekten uyuşturmayı saymazsak, uyuşturma bir 15-20 dakika sürdü. 12 dakikada pıt diye o diş oradan çekildi ve ameliyathane ortamında değil, normal bir diş ortamında çekildi. Diş poliklinikte çekildi. Her yer çok sterilize edildi. Asistan çok ilgiliydi. Doktor bey sürekli zaten telkin verdi. Evet İlkdoğu Hanım, şu anda çekiyoruz, baskı yapıyorum deyip ben zaten çok rahat bir şekilde girdim. Artı geçen sene ben burada devlet hastanesinde de diş çektirmiştim. Buradan yani şurası 3 kat daha acı çekmiştim. Doktor bey'e de söyledim. Ya şöyle bir şey, güvendiğiniz insanlara kendinizi emanet edin. Bu her konuda böyle olmalı. Tabii bir miktar bütçe ayırmanız gerekiyor. Bunu da belirtmek isterim. Sonuçta hani bir devlette çektirmedim, bir özel kurumda çektirdim. Ama tabii ki gerçekten herkes çok ilgiliydi. Çok iyi baktılar dişime, bana çok iyi baktılar. Çekimden sonra hemen beni göndermediler. 15-20 dakika kadar bir istirahat ettirdiler. Dik bir pozisyonda bekledim. Sonra asistan geldi ve bana süreçten sonraki neler olacağını anlattı. Yarım saat boyunca o pamuğun çıkmayacağını, 2 saat bir şey yemeyeceğimi, birkaç gün boyunca sıvı beslenebileceğimi söyledim. Şöyle bir şey, anestezinin etkisiyle çıktığımda gerçekten çok mutluydum. Hatta Ebru neredesin falan dedim. Böyle Ebru da çok hani şok olmuştu. Güle oynaya 1-2 saati geçirdim. Hatta markete falan girdik, eksiklerimizi aldık. Ondan sonra çünkü anestezinin etkisi devam ediyordu. Ama asıl olay anestezinin etkisi geçtikten sonra başladı bu arada. Neyse ben o arada derse gittim. Ay elim ağrıdı.
Ben o arada derse gittim. Dersimi de yaptım. Akşamüstü oldu. <clears throat> Anestezinin etkisi gitti ve bir ağrı başladı. Ama bu nasıl bir ağrı? İçten içten böyle ağrıyor. Dikiş atılmadı bu arada bana. Kendisi pıhtılaşması beklendi. Doktor bey ve asistanı o şekilde söyledi. Yani dikişlik bir işlem yok dendi. Ondan sonra akşamüstü bir ağrı bastı. Daha sonradan kendi ağrı kesicimden içebileceğimi söylemişti doktorum. Ben ağrı kesiciyi evde unutmuştum. Ebru'dan Dolorex aldım. Dolorex kesti. İki tane bir akşam, bir de bir sonraki sabah almak üzere sadece iki kez ağrı kesici içtim. Sonra bir daha içmedim. Dayanmaya çalıştım diyeyim. Ondan sonra zaten hani çok bir şey yiyip içemiyorum. Elimden gelince çay falan yok bu arada. Sadece ılık bir şekilde. Çorba da aynı şekilde, her şey ılık. Bir hafta boyunca bu şekilde ilerleyecek. Aslında 2-3 gün böyle dedi ama ben bir hafta boyunca böyle uygulayacağım. Pirinç, katı şeyler yemiyorum. Patates bile olsa ezerek yiyorum mesela o şekilde. Zaten sol tarafta yiyorum. Bu şekilde geçiyor. Bol bol meyve suyu tüketiyorum. Tabii şu anda niyetli olduğum için akşamüstü hani orucumu açtıktan sonra daha çok besleneceğim. Meyve suyum bitti. Meyve suyu almam lazım kampüs çarşıya gidip. O şekilde yani gerçekten çok güzel geçti. Ne kadar teşekkür etsem az doktoruma. Gerçekten çok ilgilendi benimle, asistanlar, herkes aynı şekilde. Ben çok memnun kaldım. Niğde'de olan değerli takipçilerime de Dentome'u kesinlikle öneriyorum. Bazen sağlığınız için gerçekten bir miktar kenara ayırırsanız her şey çok çok daha güzel oluyor. İnşallah diğer işlemlerimi de orada yaptıracağım. Bu diş iyileşsin. Biraz zaman verelim. Bir ay, 1,5 ay bakalım artık süreyi. Daha sonrasında ise bir diğer 20'lik yaş çekimi var. Bu gömülü olan çekimdi bu arada. Yarı gömülü bir dişti bu. Bu diş birazcık daha çıkık bir diş. Daha kolay olacağı söyleniyor ama benim bir tık korkum var. Çünkü bu diş çürük bir diş. Bu çürük değil, bu tertemiz bir dişti. Keşke dişimi daha sonradan görmek isteseydim ama diyeceğim ki bu dişi bana gösterin diyeceğim. Çok merak ediyorum. Bu diş sonrasında ise dolgular başlayacak. 9 dolgu büyük ihtimalle ben buradan Haziran'da gidene kadar yetişmeyecek ama 3. sınıfa sarkıtırız. Problem yok. Zaten şöyle diş yani ortodonti diş teline başlamadan önce tüm ağız temiz olması gerekiyormuş her şekilde. Hiçbir işlem gerekmemesi gerekiyormuş. Ben de elimden geldiğince sabredeceğim ve dişlerimin sağlığı, kendi sağlığım için benim için çok güzel bir adım olacak. Bir de şöyle bir şey, kendime verdiğim sözde tuttuğum için kendimi gerçekten çok iyi hissediyorum. Yeni yaşıma yeni kararlarımla girmek istiyordum ve bu kararların başında birazcık daha cesaretli olmak, bazı şeyleri abartmadan tek başına da olsa başarabilmek gerekiyor. Tabii ki Ebru yanımdaydı. Ebru'şum her zaman kankam yanımdaydı. O ayrı bir konu. Onun desteği çok çok değerli. Annem zaten öncesinde çok değer verdi ama o koltukta tek başımaydım sonuç itibariyle. Bu acıya tek başıma göğüs gerdim.
O yüzden kendi hakkımı da es geçmiyorum. Tam istediğim gibi ilerledi. Dayandım. Sabrettim. Evet acıyordu. Peçeteyi yumruk yapıp peçeteyi böyle sıkmıştım. Böyle elimle sıkmıştım. Ve gerçekten çok güzel oldu. Umarım 23. yaşım benim için tam istediğim gibi geçer. Gerçekten tamamıyla artık kendi kararlarım doğrultusunda bazı acılara sabır göstererek, bazı şeyleri abartmayarak, bazen cesaretli olarak tek başına da aslında ayaklarının üstünde durabileceğim çok güzel bir yaş olur umarım. Benim için az kaldı çünkü. Böyle ben böyle geçiriyorum bu süreci. Şu an 3. gündeyiz ve dediğim gibi şu anda oruç tutabiliyorum. Çünkü zaten çok bir şey yiyemiyorum. Onun için sıkıntı yok açıkçası. Bakalım akşama doğru nasıl geçecek. İlk sahurumu yaptım. Ebru ile beraber ilk sahurumu yaptım. Ramazan'ın atmosferi gerçekten çok güzel. Yani o duyguyu yaşamak, hissetmek, bir görseniz böyle yurdun o yurt yemekhanesi böyle ışıklarla süslendi falan, balonlar asıldı. Niğde merkez aynı şekilde, gerçekten her yer çok güzel ışıl ışıl. Dün ilk defa bir vakıfta yemek yedim. Ayhan Şahenk Vakfı'nda Ebru ile beraber yemek yedik. Bu deneyimi de yaşadık. Allah yardım edenlerden cümle insanımıza gerçekten razı olsunlar. Tüm insanlar oradaydı. Hani o birlik, beraberlik ve kaynaşma ortamı gerçekten çok çok güzel ve çok değerli bir şey. Bu özel ayımızda, yani Ramazan ayında kendim de şu anda tutabildiğim için gerçekten kendimi çok mutlu ve huzurlu hissediyorum. Çünkü dün sahurdan sonra oturdum, bir yarım saat kadar ders çalıştım. Ve bu ders çalışmam normal günlere nazaran çok çok daha güzel geçti. Ruhen kendimi çok iyi hissettim. Aynı şekilde dua etmek de bana çok iyi hissettirdi. Bakmayın 20 yaş dişi çektirdim, nasıl tutabiliyorsun diyenleriniz olabilecektir ama Allah gerçekten kolaylığını veriyor. Zaten dayanamasam şu an hiçbir şekilde tutmazdım. O yüzden böyle sınavlar geliyor artık yavaş yavaş. Elimden geldiğince elimden gelen en iyisini yapmalıyım. Bu şekilde yani dersler, sınavlar. Tek sorun dershane aksıyor. Çünkü ne yazık ki dershanenin saati ileri atıldı. Biz de birinci öğretimlerle beraber derse giriyoruz. Ders saatleri hop çakışınca ben dershaneden geri kaldım ama bir arkadaşımdan rica edeceğim notlar için. Oradan da çok geri kalmak istemiyorum çünkü en azından 3. sınıfa hazırlık olsun istiyorum. Ben de durumlar bu şekilde. Birkaç gün daha ben bu vlogu ilerletirim. Sonrasında zaten bakarız. Hepinizi çok seviyorum. O zaman şimdi
Ben sizlere bir söz vermiştim. Tabii siz bunu bilmiyorsunuz. Ben diş çekiminden önce sizlere böyle bir sürü short videosu ayarladım. Bir sürü dediğim böyle 4-5 tane kadar short videosu. Bu da ilk iftarımı açıyorum. Benim için gerçekten çok güzel bir deneyimdi. Çok böyle sert şeyler yiyemiyorum ama olsun, ona rağmen yine yemeye çalıştım. Makyajım da böyle gözümde o pembiş pembiş parlıyorum. Sonra geliyorum, ne yapıyorum? Tabii ki ders çalışıyorum. Burada da Eski Anadolu Türkçesi ders notlarımı görüyorsunuz. Evet, böyle güzel güzel deftere geçince her şeyi daha böyle anlayıp kavramak gerçekten daha da kolay oluyor benim için.
Ve bu şekilde hadi gelin şimdi sizlerle beraber L'Oreal'in maskesini sürelim. İlk defa denedim ben bu Safkil maskesini. Yani bayağıdır çekmecemde duruyordu. Dedim sonunda şöyle bir kendime detoks maskesi yapayım. Ve hoppa Şirin Baba'ya döndüm. <laughs> Bence aşırı tatlı oldu. Rengine gerçekten bayıldım.
Herkese yeniden selam. Bugün diş çekiminde 3. günümüz ve neler yaşıyorum. Şimdi bunlardan birazcık bahsedelim. Aslında zaten sabah söylemiştim ama şimdi birazcık daha katı yiyebiliyorum ama sadece sol tarafı kullanıyorum. Sağ tarafı kullanmıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Yani o kadar çok gerilmişim ki şu sivilce sırf bu diş çekimi korkusundan çıktı ve çok ağrılı acılı bir sivilceydi. Allah'tan bu Purist'in solüsyonu onu söndürmeyi başardı diyebilirim. Daha çok meyve ağırlıklı besleniyorum. Abur cubur falan tüketmiyorum. Sadece bir tane süt dilimi aldım ki o da çok canım çektiği için, böyle sütlü olduğu için. Onun haricinde bir süre, bir hafta kadar diyeyim, çikolata falan tüketmeyeceğim. Meyve ağırlıklı besleniyorum. Bir de şöyle bir şey, oruç tutunca gerçekten meyve yiyesim geldi. Yani öyle tuzlu falan zaten yiyemiyorum. Kraker falan da yemiyorum ama bulgur pilavı tarzında şeyleri yiyorum. Çünkü aç kalmak istemedim. Kaküllerim de maşallah böyle bıyık gibi böyle çıkmışlar. <laughs> Evet, böyle her şey şu anda güzel gidiyor. Of, vizelerim geldi. <laughs> Oturup çalışmam lazım. Çok ders var, çok ders var.
Gece gece gelen tabii ki tatlı perileri, kendime bir süre çikolatalı atıştırmalığı yasakladım. O yüzden ben de böyle sütlü bir atıştırmalık tercih ediyorum. Tabii ki Kinder süt dilimi. En sevdiğim sütlü atıştırmalık, masum atıştırmalık. Reklam gibi oldu değil mi? <laughs>
Bir söz vardır, huylu huyundan vazgeçmez diye. Yani çikolata olmadığı için bence yiyebilirim. Zaten çok yumuşak ve tadına da bayılıyorum. O zaman Kinder süt dilimi yiyelim bakalım.
Bu zamanı böyle gecenin hangi saatinde kalktım ben de bilmiyorum. Gözlerimi ovuştura ovuştura yemekhanenin yolunu tutuyorum. Evet, gerçekten kendimi manevi anlamda çok huzurlu hissediyorum. Ve sonrasında birazcık ders çalışmak gerçekten çok iyi hissettiriyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Üniversite kombini videosu hazırlıyorum. Burada böyle lila tonlarında bir kıyafet tercih etmek istiyorum. Çantam lila renginde. Yeni aldığım kartlıklı cüzdanım da lila renginde. Makyajımı da ona göre hazırlıyorum ve bu şortu da henüz editlemedim bu arada. Makyajım bu şekilde görünüyor. Ben gerçekten beğendim. Kısa kahküllerim de böyle uzamış. Bence tatlı oldu ya. Birazcık da ben böyle kullanabilirim bence. Neyse şimdi hop akşama ışınlanıyoruz. Akşamüstü acıkıyorum ve böyle kendime bir salatalıklı salam hazırlıyorum.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Herkese yeniden merhaba dostlarım. Diş çekiminin üzerinden tam olarak şu anda 5 gün geçti ve bu 5. günde neler hissettiğimi sizlere anlatacağım. Ve vlogu da kapatacağız. Dün itibariyle dişimi fırçalamaya başladım. Bu tarafı hiç değdirmedim. Üst taraflar bu taraf ve dişlerim şu anda parlıyor. Gerçekten çok güzel. Yani diş fırçalamayı gerçekten çok seviyorum. Ah keşke eskiden daha çok dişlerime özen gösterseydim de şu an böyle olmasaydı. 9 dolgular çıkmasaydı. Nereden çıktı o 9 dolgu yanın ben de bilmiyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Allah'ın izniyle yavaş yavaş diş işlemlerimizi halledebildiğimiz kadar halledeceğiz diyelim. Neler hissediyorum? Dediğim gibi dişimi fırçalamaya başladım. Bulgur falan normal katı şeyler de yiyorum artık. Sadece normal rutine dönmedim. Yani bu tarafta çiğneme yapmıyorum. Tamamen sadece bu taraf üzerinden çiğniyorum. Sadece şöyle bir şey var. Oruç tuttuğum için canım böyle tatlı çekiyor iftardan sonra. O yüzden ben de sütlü tatlı aldım. Yine mesela bugün çarşıya gittim. Süt dilimi aldım. Bir de ekstradan profiterol aldım. Yumuşak, hafif şeyler. Böyle diş çürüten, canımı acıtacak sert hiçbir şey yemiyorum. Onun haricinde her şeyi tüketiyorum. Yani çok şükür korkan varsa hiç korkmayın. Gerçekten kendinizi güvendiğiniz bir hekime, bir doktora emanet ederseniz bence her şey çok çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden ben şu anda çok mutluyum, çok şükür. Vizelerim geliyor, dersleri toparlamaya çalışıyorum. Dersler gerçekten çok yoğunlaştı. Dersler elbette var. Umarım elimden geldiğince bu süreci atlatmaya çalışırım. Bakalım. Öyle yani şimdilik bende durumlar bu şekilde. Bu vlogu artık burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Benim için çok zor bir vlog aslında kapatmış olduk. Çok şükür hiç korktuğum gibi geçmedi. Dayanıyorsunuz, sabrediyorsunuz. Bir şekilde Allah kolaylığını veriyor. Ben buna inanıyorum. Ve tabii ki Ramazan ayında olduğumuz için ve aynı şekilde oruç tuttuğum için manevi bir huzur da var içime. Gerçekten o manevi huzuru anlatılmaz, hani tarif edilemez bir huzur. Böyle sahurdan sonra birazcık ders çalışmak, sonra gece kalkmak falan, ne bileyim gece ders çalışmak, bilmiyorum yani o atmosfer gerçekten çok güzel bir şey. O yüzden şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.